Kalenin gülü idim, el bebek, gül bebek.
Olabileceklerini düşünüyorum. İnsan zihninden kelimelere, kelimelerden yazılı, ezgili hatta görüntülü hallere doğru giden bir yolculuk, hikayelerin yolculuğu. Önemli rollerim var dedimse hikayeleri yabana atmam ama herkese anlatmaya çalışıyorum bu hikayeleri. Diyar diyar geçsin diye kulaktan kulağa, dilden dile.
Mesela duydunuz mu bilmem. Bu hikayede bir yapı ustasının bahtsızlığı anlatılagelmiş. Ancak bence asıl baht çöküşü karısı için gerçekleşmiş. Halen göksü yatağına sığmaz, taşar.
Kavuşan köprünün altında can var.
Aşktan el aman.
Arife abla örmüştü. Günümüzde dünyanın en kaliteli çeşitlerinin yetiştiği Silifke'de çilek genel olarak Arife abla çileği olarak biliniyor.
Ben bütün emeklerinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum ve bütün emekçi kadınları ve bir nedenle şiddete maruz kalarak kaybettiğimiz kadınlarımızı saygıyla anıyorum ve şiddetin son bulmasını tüm kalbimle diliyorum. Bu oyunların da bunlara hizmet ettiğini biliyorum. Teşekkür ederim.
Dilek Hanım buyursunlar. Kadın meclis üyelerimiz var. Hülya.